Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt ya da yoğurt kullanmadan yumuşacık ve mis gibi kokan bir tarif yapıyoruz. Cevizli çaylı kek. İçindeki demli çay sayesinde hem farklı hem de çok lezzetli oluyor. Önce 3 yumurtayı bir kaba alıp beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından 1 su bardağı soğumuş demli çay ve 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Kuru karışım için 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tarçın ve 1 paket kabartma tozunu eleyerek ekliyoruz. Homojen, pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırın. Şimdi 1 su bardağı cevizi kırarak ekliyoruz. Karışımı kalıba dökmeden önce kalıbı yağlayıp unlamayı unutmayın. Üst kısmını da bolca cevizle süslüyoruz ki pişerken mis gibi koksun ve çıtır çıtır bir doku versin. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 40 dakika pişiriyoruz. Fırından çıkarmadan önce kürdan testi yapmayı unutmayın. Özellikle kekin ortalarına doğru kürdanı batırıp çıkardığınızda kürdan temiz çıkıyorsa kek hazır demektir. Tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkarıp servis edebilirsiniz. Ben kekin cevizli kısmının görüntüsünü çok sevdiğim için o tarafı çeviriyorum. Kahve ya da çay saatinize nefis bir eşlikçi olacak bu kek hem pratik hem de evde olan malzemelerle yapılıyor. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve yeni tarifler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.